İstenmeyen tüylerden bu video sayesinde kurtulacaksınız. İstenmeyen tüyler yüzyıllar boyunca insanlar için hep sorun olmuştur. Özellikle günümüz çağında hem erkeklerin hem de kadınların pek fazla istemediği bu tüyler görüntü açısından oldukça rahatsız edici olabiliyor. Bu videoda istenmeyen tüylere karşı bazı ipuçları ve doğal yöntemleri hazırladık. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. bir numara. Yüzdeki tüyler. İstenmeyen tüyler vücudun neresinde olursa olsun rahatsız edici ama özellikle yüzdeki tüylerden kadınların baş belası olmuş durumdalar. Yüzdeki tüylerden kurtulmanız evde uygulayabileceğiniz maske ve ağda tarifleri ile oldukça kolay. Hem de tamamen doğal ve bitkisel malzemelerle hazırlanan bu tarifleri düzenli olarak uygulayarak tüylerden tamamen kurtulabilirsiniz. İlk olarak leblebi tozu maskesiyle başlayalım. Malzemeler: iki yemek kaşığı leblebi tozu, bir yemek kaşığı süt kreması, iki çay kaşığı süt ve bir çay kaşığı zerdeçal. Tüm malzemeleri bir kabın içerisinde yumuşak bir kıvam alana kadar karıştırın. Oluşan karışımı yüzünüze sürerek yirmi dakika kurumasını bekleyin. Bir banyo lifi yardımı ile ılık suyla yüzümüzden maskeyi sökün. Yüzünüzdeki tüylerden tamamen kurtulmak için bu karışımı bir ay boyunca haftada iki üç kere uygulayabilirsiniz. Bu maske yüzünüzdeki ölü hücrelerden kurtulmak ve toksinlerin atılması için de etkilidir. Ayrıca yüzünüzdeki tüylerin ve cildinizin rengini açmaya da yardımcı olur. İkinci maskemiz de yine çok işinize yarayacaktır. Ev yapımı şeker ağdası adı verilen bu yöntemi herkese önermek isteyeceksiniz. Malzemeler: iki çay kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı bal ve bir çay kaşığı su. Tüm malzemeleri birbirine karıştırın. Karışımı mikrodalga veya ocakta yarım dakika boyunca kahverengi hale gelip baloncuklar çıkarana kadar ısıtın. Isınan karışımı soğumaya bırakın. Spatula vazifesi görecek bir nesne ile karışımı sürmek istediğiniz yerlere sürün. En sonunda ağdayı sökerken tüylerin çıkış yönünden tersine doğru sökmeye dikkat edin. İp ve cımbız gibi yöntemler canınızı yakıyorsa bu doğal yöntemler çok işe yarayacaktır. iki numara. Limon ile istenmeyen kıllardan kurtulma. İstenmeyen tüylerden kurtulmak için ekonomik olan limon suyu ve tuz karışımını denemenizde fayda var. Öncelikle tüyleri kökten alabilen bir epilasyon makinesi ile almak gerekir. Mümkünse kılları kökten almada fayda var. Ardından bir kabın içine bir limon suyunu dökün ve içine iki çay kaşığı tuz ekleyip karıştırın. Tüylerinizi aldığınız bölgeye bu karışımı sürün ve durulama tutun. Biraz yanma hissi gözükür. Bu uygulamayı tüylerinizi aldıktan sonraki ilk üç gün mutlaka yapmalısınız. Böylece zamanla çıkacak olan tüylerin sayısı azalacak ve incelecektir. Oldukça ekonomik olan bu yöntem ile tüylerinizin sayısını azaltmış ve renklerini açmış olacaksınız. üç numara. Doğal yöntemler.
Kadınlarda olduğu gibi erkeklerde istenmeyen tüy ve kıllarda oldukça şikayetçi. Bu doğal yöntemler sayesinde kıllardan ve tüyleri en aza kadar indirebilirsiniz. İlk yöntemimizde hayıt tohumu içeceği var. Malzemeler bir tutam hayıt tohumu ve bir su bardağı su. Suyu kaynatın, ardından içerisine hayıt tohumu ekleyin. Bir saat kadar demlendirip için. Günlük olarak yapılması gerekir. Zaman geçtikçe siz de tüylerin azaldığını göreceksiniz. İkinci yöntemimizde soğan sarımsak kürü var. Malzemeler ise bir adet soğan, bir diş sarımsak ve siyah merhem. İlk önce soğan ateşte ısıtıp köz haline getirin. Ardından sarımsağı rendeleyip siyah merhemle karıştırın. Bu karışım tüylü bölgeye sürün ve üzerine de soğanı bastırıp bekleyin. Hazırladığımız şekilde bir hafta boyunca her gün düzenli olarak kullanırsanız etkisini hemen göreceksiniz. Son doğal yöntemimiz. Tuz ve limon kürü bir araya gelince harika sonuçlar karşımıza çıkabiliyor. Malzemeler iki tatlı kaşığı tuz ve beş kaşığı taze sıkılmış limon suyu. İlk olarak istenmeyen tüyler ve kıllar sir ağda ile kökten alınır. Ardından tuz ve limon suyunu birbirine karıştırıp ağda yapılan bölgeye masaj yapılarak sürülür. Düzenli şekilde bu uygulamayı yaptığınız bu tüyler azalmakla kalmaz, zaman içinde hiç gözükmeyeceklerdir. dört numara. Kol ve bacaklardaki tüyler. Su, limon, şeker ve bal ile karıştırılarak elde edilen karışım vücutta istenmeyen tüylerden kurtulmak için çok iyi bir çözümdür. Bu karışım bal mumu gibi davranacaktır. Aslında ağda gibi olacaktır. Ancak ağdadan çok daha etkilidir. Malzemeler: şeker bir yemek kaşığı, limon suyu bir çay kaşığı, organik bal bir çay kaşığı, su ve bir ila iki çay kaşığı mısır nişastası. Küçük bir kapta şeker, limon ve balı iyice karıştırın. Karışımınızın akıcı bir hal alması için bir kap içinde üç dakika boyunca ısıtın. Eğer çok sert olursa içine biraz su ilave edebilirsiniz. Ardından hazırladığınız karışımı oda sıcaklığında soğumaya bırakın. Karışım soğuduktan sonra spatula ile tüylerin bulunduğu bölümlere bol miktarda sürün. Üzerine ağda bezini örtün ve elinizle iyice ovun ve tüylerin çıkış yönlerinin tersine çekin. Tüm tüylerinizi aldıktan sonra uygulama yaptığınız alana mısır nişastası sürün. Böylece vücudunuzda kalan karışım parçalarını toplamanıza yardımcı olacaktır. beş numara. Koltuk altı ve diğer bölgeler. Özellikle yaz ayları geldiğinde kısa kollu giyerek dışarı çıkıyorsanız koltuk altlarınızın tüysüz ve temiz olmasını sağlamak isteyebilirsiniz. Ancak tıraş etmek veya bakım salonuna giderek lazerle tüyleri aldırmak elinizdeki tek seçenek değil. Aksine doğal yöntemlerle de koltuk altındaki istenmeyen tüylerle mücadele edebilmeniz mümkün. Sarımsak etkisi. Orta boy beyaz soğan ve üç diş sarımsak çok işinize yarayabilir. Soğan suyunu rendeleyip suyunu ayırın. Daha sonra sarımsakları da rendeleyerek soğan suyuna ekleyip karıştırın. Bitkisel karışım tüylerin alındığı bölgeye parmakların yardımıyla sürülür ve hafif şekilde ovulur. Tüylerin kökten alındığı her işlemden sonra dört gün boyunca her gün uygulanması gerekir. Uygulanan yerde bir saat bekletilmesi uygundur. Sarımsak ve soğanın etkisi, sarımsak tek başına kılları güçlendiren bir etkiye sahip olması sizi düşündürmesin. Kökleri soğan suyu zayıflatır, sarımsak ise soğan suyunun daha etkili ve hızlı nüfuz etmesine yardımcı olur. Tüylere çözüm arayanlar için son derece basit bir tariftir.